En son Minecraft'ta Koyun Şahan'a tuzak kurmuştuk. Girdiğimiz en tuhaf ve en ilginç seedlerden bir tanesiydi. Fakat dünyanın sonlarına doğru fark ettiyseniz bir takım ritüellerle karşılaştık. Evet dostlarım, Koyun Şahan'ın en yakın arkadaşı Leo nokta exe, yani korkunç yavru aslan. Bugün Minecraft'ta bu seed'e giriyoruz. Minecraft efsanelerinin devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Ve bu video like patlaması bekliyorum. Şimdi arkanıza yaslanın, videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Hazırsanız Minecraft'a giriyoruz. Şu anda Minecraft'ta aslan yavrusu nokta exe'nin bir dakika lan. Dikkat edin değil. Koyun Şahan'ın belirtisi değil miydi? Abi şu an altıma sıçabilirim. Bak şu an normal bir or... orman biyomu gibi bir yerdeyim. Şurada bir garip ses geldi abi. Madene mi iniyor burası? Çok dikkat edin arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Ses buradan... Lan arka! Ya yakaladı. Duydunuz mu? Bir dakika yukarı çıkacağım şimdi bakacağım. Muhtemelen buralarda bir yerlerde bir tane kasaba bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Derken kasaba burada. Ve bir dakika arkadaşlar. Eğer tabela da varsa bu gerçekten doğru bir olay. Ve tam karşıma bir tane tabela gördüm. Abi inanamıyorum. Dur, bu ne? Bu ne? Abi videoyu iki yüz tane geri alın, gülücük sesi gibi bir şey duydum ben. Ve yanlış mı duydum? Ve bu ses Minecraft'tan geliyor. Sağımda lav birikintisi var ve burada bir tane tabela var arkadaşlar. Ne yazıyor? Dangerous Village yazıyor. Tehlikeli kasaba tam olarak burası. Bir dakika. Gülücük sesi de buradan geldiyse gerçekten bu doğru bir köy. Ve bu kedi sesi neydi? Abi normal bir kedi sesi değil bu. Minecraft'ta bildiğiniz kedi seslerine benzemiyor. Yürüme sesleri geliyor. Oh! Lan! Lan! Benim gördüğüm sizler de gördünüz mü? Şunu şuraya koyalım. Benim gördüğüm... Tamam tamam. Gerçekten tehlikeli köymüş. Tamam. Arkadaşlar. Abi gitti. Gitti değil mi? Gitti. Muhtemelen gitti. Bak bu kedi sesi normal değil arkadaşlar. Minecraft'taki alışık olduğumuz kedi sesleri değil bu. Kesinlikle adım kadar eminim. Şuradan bir tane meşale alacağım. Sandığın içinde neler var? Hepsini alacağız arkadaşlar. Yiyecek olarak kullanırız. Hatta elmalar da alayım. Kitap kalsın abi. Çıkıyorum ben buradan. Selamun aleyküm. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Sakinim. Sakinim. Çok dikkatli arkadaşlar. Şimdi muhtemelen bakın eğer doğru biliyorsam şurada kilise var ya. Kilisenin üstünde bir takım olaylar yaşayacağız. Çünkü genelde sıkıntılı seedlerde arkadaşlar kil... Arkamda bir şey vardı. Abi arkamda bir şey vardı. Yanlış mı duydum? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam edelim. O kiliseye gireceğiz. Abi. Lan.
O neydi? Oh! Hello Morbid Doğan mı? Baba! Bakın arkadaşlar, şu an dünyada kimse yok. Size gösteriyorum. Şu an sadece dünyada tek ben, tek ben varım. Ve bana chatten birisi Hello Morbid Doğan yazdı. Güvenli bir yere geç. Şu evin içine bir yere gidelim arkadaşlar. Şu an korkudan konuşamıyorum. Hello yazacağım. Hello. Gönderdim. Bak bana Hello Morbid Doğan yazıyor. Ve bunu kim yazdı bilmiyorum. Allah Allah. Bu arada oyundaki isim benim Morbid Doğan arkadaşlar. O yüzden Hello Morbid Doğan yazdı. Ve oyunda da kimse yok şu an. Az önce gösterdim. Ama ne olduğunu bilmediğim bir şekilde bana yukarıdan mesaj geldi arkadaşlar. Bir dakika. Bütün evlerin içine bakmak istiyorum. Çünkü az önceki girdiğim evin içinde bir yaratık gördük. Tamam, sıkıntı yok. Varil fırçının içinde bir şey yok. Bak yine tuhaf tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Ben mi yanlış duyuyorum lan? Çığlık sesleri geliyor. Dikkatli dinleyin bak. Abi o ne? Abi şu gözler ne? Oğlum bu ne? Arkadaşlar şunlar bu ne? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Bak tam karşıda çiçek değil değil mi? Parlamaz çiçek çiçek karanlıkta. Ve dost örümceğin gözleri tamam ama şunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Birazdan oraya gireceğiz ama işin tuhaf yanı, bakın bu az önceki girdiğim evde normalde evler köy evlerinde meşaleler olur. Ama kızıltaş meşalesi olmaz arkadaşlar. Bu bir redstone meşalesi. Ve bunun burada ne işi var? Bakın görüyor musunuz redstone meşalesi. Yani çok enteresan değil mi? Tamam bir dakika. Şimdi yavaş bir şekilde buranın içine gireceğim. Ve neyle karşılaşacağımı inanın bilmiyorum. Selamünaleyküm. O ne abi? Bak. Oraya girince çocuk sesleri geliyor ve bana karanlık bir efekt veriyor. Şu an emin değilim oraya girsek mi girmesek mi? Ama giriyoruz abi. Oh, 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 oh. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan arkamda, arkamda, arkamda. Bu ne? Lan! Kayboldu. Bu nasıl olabilir? Biri bana bunun açıklamasını yapabilir mi arkadaşlar? Meşaleyi koydum buraya. Az önce burada iki, iki tane sarı göz vardı. Ve o göz nereye gitti bilmiyorum. Işınlandı bir yere abi. İmkanı yok böyle bir şey. Ses geliyor. Bak birisi zincire takılmış koşuyor arkadaşlar. Çocuk sesi gibi çığlık sesi. Şuradan geliyor ses. Aa burası şey arkadaşlar. Bakıyorum. İskelet mi? E burası... Buraya ne olmuş böyle? Biri bir şey patlamış burada. Kesinlikle. Şu meşale alacağım. Çık. Bu ne? Bu ne?
The Goatman mi? Arkadaşlar bu seed'in sıkıntılı olduğunu buradan da anlayabilirsiniz ama şu ana dair herhangi bir aslan yavrusuyla karşılaşmadık. O bir korkunç aslan yavrusu arkadaşlar. Egzeli hali. Ve bir dakika. Muhtemelen tahminlerime göre köyün tam kuzeydoğusuna düşüyor bu. Aynen. Bunu... Ne oluyor? Ben yakınlaştırmadım. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? O neydi? Ben yakınlaştırmayı iyi bilirim. Kendi kendine yakınlaştırdı oyun ve elinde elmas kılıç vardı o yaratığın. Ve bir dakika, evet, bizi buraya götürmek istiyor arkadaşlar. Eğer biz bu tarafa doğru devam edersek korkunç aslan yavrusunu bizzat göreceğiz kendi gözlerimizle. Bir şey yazdı mı? Şu an hiçbir şey yazmadı. Herobrine miydi o? Bir dakika, Herobrine. Herobrine yazacağım. Soru işareti koydum. Bana cevap verecek mi? Değişik bir ses geldi. Orada bir şey vardı. Şurada çift bir göz gördüm sanki. Videoyu iki saniye geri alın. Şurada enteresan bir şey gördüm arkadaşlar şurada. Emin değilim. Devam ediyorum buradan. Selamun aleyküm. Leon nokta exe. Leon nokta exe. Leon nokta exe. Eğer buradaysan bize Minecraft'ta bir işaret ver. Ver der demez. Ne oldu abi? Are you afraid to Ka- karanlığa büründün diyor arkadaşlar bana. Karan! Aşağı düştüm. Tam olabilir. Aşağıda çukur vardı. Bize tuzağa çekti galiba. Yukarı doğru çıkacağım. Buradan. Ay nerede? Ay'a bakın. Abi aya bakın. Ay yanıp yanıp sönüyor ve kırmızı renkte. Bana bir şey mi geldi? Pırt diye ses duydum arkadaşlar. İtem alması. O neydi? Abi. Selam. Bir dakika arkadaşlar. Şu an altıma sıçabilirim. O yüzden fokuslanıyorum. Full fokus. Çok dikkatli bir şekilde dünyayı inceliyorum. Dur! Dur! Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Bu arada eşya koruma açık arkadaşlar. Eğer ölürsek bütün eşyalar yine yeniden doğmuş şekilde gelecek. Bir dakika. Ah! Ses geliyor buradan. Leon X'in sesi geliyor. Bir dakika. Meşale, meşale aldım. Diğer arkamda zombi var, arkamda zombi var, arkamda zombi var. Bir dakika. Su var mı şurada? Şu aşağıdan arkadaşlar. Bu ne? Abi aslan bu. Ama yavrusu değil. Lan! Ne oluyor? Abi zombiye bakın. Zombi niye böyle kolları? Aslan da geliyor. Oğlum, aslan, aslan geliyor. Altıma sıçayım. Abi aslan bu, bildiğiniz aslan. Ama bu egzil hali egzil hali değil arkadaşlar. Bu normal bir aslan. Muhtemelen yakınlarda bir yerlerde de onun şeytansı halini göreceğiz. Korkunç aslanı yani. Buralarda bir yerlerde. Ondan adım kadar eminim arkadaşlar. Eğer buradaysan bize bir işaret ver Leon nokta exe. Senden korkmuyorum. Bak salıncak sesleri geliyor arkadaşlar. İp gıcırma sesi gibi bir şey. O, o ne? Tam karışıkta bir şey gördüm.
Selam. O ne lan öyle? Tuhaf bir siyah bir yaratık gibi bir şey var ama şuradan atlarım, buradan zıplarım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada az önce. Nereye gitmiş lan bu? Muhtemelen burada bir yerde arkadaşlar. Bakın sesleri gitgide yakınlaşıyor. Çok dikkatli izleyin. Geliyor lan. Bir şeyler diyor. I see you mu? I see you, seni görebiliyorum demek. Selam. Altıma sıçacağım, altıma sıçacağım. Kimse var mı? O ne? Creeper. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Biz kasabayı kaybettik. O yüzden bir ölelim. Kasabada dolalım arkadaşlar. Öldük, güzel, tamam. Eşyalarımız zaten yeniden gelecek tekrar bize. Ve etrafa bakalım. Yukarıdaki ne? Yukarıda bir şey mi vardı? Selam. Bir şeylik yok arkadaşlar. Bir gündüz olsun. Gündüz gözüyle bir etrafımıza bakalım arkadaşlar. Uyudum. Şu an normal Minecraft gününde ilk günümüzü geçirdik ve gündüz gözüyle bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Minecraft'ın Lion nokta exe seed'inde. Hadi bakayım. Burada bir lav birikintisi vardı. Videonun başında dikkatimi çekmişti benim. O yüzden devam ediyorum buradan. Abi başka bir şey göremedim. Aslanı gördüm ama Lion nokta exe'yi bulamadık. Başka herhangi bir olay var mı cacıklı bir Osman? Bilmiyorum ama eğer sizler Minecraft'la bu seed'e girdiğiniz zaman bir şeyler yakalayabilirseniz kesinlikle yazın. Ve hala abone değilseniz kesinlikle abone olup bildirimleri açmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu videoya bakın altı bin like gelecek ve kesinlikle abone olun, serimiz devam etsin. Hemen aşağıdan abone olun, bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum diye göreceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.